Merhabalar, ben Oğuz. Naruto videoları serisinde bugün Neji'nin hayatıyla karşınızdayım. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olup paylaşarak ya da katıl butonundan bana destek olabilirsiniz. Destekleriniz için teşekkür ederim. İyi seyirler. Neji, Hizashi Hyuga'nın oğlu olarak dünyaya geldi. Hyuga klanının alt ailesinin üyesiydi. Ana ailenin yani üst ailenin varisi Hinata üç yaşına geldiğinde Neji'nin alnı amcası tarafından geleneksel lanetli mühürle damgalandı. O zamanlar Neji çok küçüktü ama buna rağmen babası onun doğal yeteneğini açık bir şekilde fark etmişti. Neji'nin babası bu lanetli mühür için çok içerlemişti. Çünkü Neji'nin dahi olduğunu biliyordu, aile için çok fazla şey yapabileceğini biliyordu ama bu lanetle onun yapabileceği şeyler kısıtlanmıştı. Buna göre Neji bu lanetle aşağılanmıştı. Hisashi'nin böyle içerlediğini fark eden kardeşi Neji'ye bir ceza verdi. Lanetli mührü aracılığıyla ona acı çektirdi. Aradan kısa bir süre geçtikten sonra Konoha'ya Kumagakure'den ninjalar gelmişti. Byakugan'ı çalmak için Hinata'yı kaçırmaya çalıştılar. Hiyashi onları durdurdu, öldürdü. Ama bu olay hiç de iyi bir şey değildi. Hyuga olayı olarak adlandırılacaktı. Bu olay yüzünden birisi cezalandırılmak zorundaydı. Neji'nin babası kendi ölümüne gönüllü oldu burada. Kendisi yapmış gibi teslim olacaktı ve hayatını verecekti. Neji bu olduğu zaman çok küçüktü. Olayların neden böyle olduğunu anlamlandıramıyordu. Ama zaman geçtikçe babasının üst aile için ölmek zorunda kaldığını inanmaya başlamıştı. Bundan dolayı da aileye kin duymaya başladı. Anime'de Hinata'ya zarar vermeye çalışma fırsatlarını hiç kaçırmadı. Sürekli bunların üstüne gitti. Bir de bir kişinin hayatının akışının doğduğu andan itibaren belirlendiğine ve hiçbir koşulda değiştirilemeyeceğine inanmaya başladı. Akademiden mezun olduğunda en üst sırada o vardı. Gai'nin takımına eklendi. Felsefesi yani düşünce tarzı onu takım arkadaşlarından biriyle ters düşürdü. O takım arkadaşının adı da Rock Lee'ydi. Rock Lee çok güçlü bir karakter değildi ama çalışarak güçlü olabileceğini düşünüyordu. Neji de bunun imkansız olduğunu savunuyordu. Rock Lee Neji'yi yenmeye karar verdi. Böylece kendi gelişimini ona ispatlayabilecekti. Guy da rekabetin başarılı olma dürtüsünü etkileyeceğini düşündüğü için bu ikisini buna teşvik etti. Aradan belli bir süre geçtikten sonra Chunin sınavlarına katıldılar. İlk sınavını geçebilmek için Neji Byakugan'ını kullandı. Ölüm ormanında gerçekleşen ikinci aşamaya geçtikten sonra Team Guy yani Neji ve arkadaşları diğer bir parşömeni bulabilmek için bir zayıf takım arıyorlardı. Bunun için ayrılmışlardı. Neji arama sırasında onuncu takımla karşılaştı. onuncu takım saklanıyordu ama Neji onların yerini biliyordu ama biliyormuş gibi davranmadı. Daha sonra farklı bir takım gördü. Onlarla savaşmaya hazırlanırken Sasuke'nin çakrasını hissetti. Sasuke'nin çakrasını hissettikten sonra takımla Sasuke'nin savaşmasına izin vermeye karar verdi. Bu savaş sırasında Sasuke'nin yeteneklerini gözlemledi. Neji'nin takımı ikinci testte geçmeyi başardı ama finallere kalabilmek için bir ön eleme maçlarına katılmaları gerekiyordu. Neji burada Hinata ile eşleşti. Neji'ye göre Hinata ninja olmaya çalışmamalıydı. Yani yeteneklerinden dolayı değildi bu. Hinata yumuşak kalpli birisiydi. Neji ninjaların böyle olmaması gerektiğini savunuyordu.
Hinata bu sözlerin ardından gözyaşlarına boğuldu ama Naruto'nun teşvikiyle tekrar motive oldu. Neji ile savaşmaya başladı ama Neji'ye bir darbe bile vuramıyordu. Ama buna rağmen pes etmemişti. Sonuna kadar savaşmaya çalışıyordu. Neji Hinata'ya yenilmesini söyledi, pes etmesini söyledi, kendisine zarar vereceğini söyledi. Hinata bunların üstüne geri adım atmayı reddedince Neji çok sinirlendi, onu öldürmek için harekete geçti. Ama burada Gai ve diğer gözlemci tarafından durduruldu. Dövüşün kazananı Neji oldu. Hinata ile dalga geçiyordu. Boşu boşuna uğraşmıştı. Bunu duyan Naruto çok sinirlendi ve Neji'ye onu yeneceğine dair yemin etti. Ve Neji ve Naruto finallerde karşı karşıya geldi. Bir aylık hazırlanmanın ardından Naruto ve Neji karşılaştılar. Naruto direkt olarak gölge klonlarını kullanmaya başlamıştı. Neji Byakugan'ını kullanarak hangisinin gerçek Naruto olduğunu fark edemiyordu. Ama bu onu durdurmaya yetmedi. Neji Naruto'nun çakrasını bir şekilde bastırmayı başarmıştı. Burada Neji kendi hakkındaki fikirlerinden bahsetti Naruto'ya. Buna göre kendisi kaybetmeye mahkum bir dahiydi. Naruto buna ilk başta inanmak istemedi, anlam veremese de Neji babasının ölümünü ve Hyuga ailesi arasındaki farkları açıkladı ona. Naruto'ya göre Neji'nin fikirleri yanlıştı. Çünkü Naruto da başkalarına göre kötü birisiydi, aynı şeyleri yaşamıştı. Kendi çakrası bastırılmış olsa da Naruto'nun başka bir kaynağı vardı. O da dokuz kuyruklu. Neji Naruto'nun farklı bir tür çakra kullandığına çok şaşırmıştı. Ama bu çakranın vahşiliği karşısında da bayağı bir irkilmişti. Naruto çok hızlı bir şekilde dövüşmeye başlamıştı. Neji ona karşılık verebiliyordu. Dövüş esnasında etraf dumanla kaplandı ve Naruto yenilmiş gibi gözüküyordu. Neji kazandığını düşünerek böbürlenmeye başladı. Konuşurken Naruto bir anda yerin altından fırladı ve Neji'nin çenesine bir yumruk attı. Böylece dövüşün kazananı Naruto oldu. Naruto burada Neji'ye bir ders vermek istedi. İlk başta Naruto'nun en başarısız olduğu teknik gölge klonları tekniğiydi. Ama bu teknik sayesinde Neji'ye karşı olan zaferini kazanmıştı. Naruto'ya göre Neji kaderle ilgili önemsiz endişeler taşıyordu. Bu da onun doğal dehasını arka planda tutmasına neden oluyordu. Maçtan sonra Neji amcası tarafından ziyaret edildi. Amcasının amacı Neji'nin yanlış bildiği şeyleri düzeltmekti. Neji'nin babasının ölümünün arkasındaki gerçek bambaşkaydı çünkü. Babası eve hizmet için hayatını feda etmemişti. Kardeşini korumak için hayatını feda etmişti. Bunu yaparken de kendi kaderini kendi seçmişti. Olay animede bir mektupla ortaya çıkıyor ama aslında böyle mangada. Neji bu hikayeye inanmamıştı çünkü daha yeni duymuştu bunu. Amcası bu tavrı bekliyordu çünkü daha fazla kanıta sahip değildi. Neji'nin önünde eğildi ve ona daha önce söylemediği için af diledi. Burada gözyaşlarına boğulan Neji amcasına ayakta durmasını söyledi. Dışarıdaki kuşları izlerken de babasının yaptığı gibi kendi kaderini kendisi seçecekti Neji. Kaderinin bir daha asla kaybetmemek olmasını istediğine karar verdi. Anime'de Konoha'nın işgali sırasında bir karışıklık oluşmuştu. Burada bilinçsiz olan Hinata'yı kaçırmaya çalıştılar. Burada onu kurtarmak için Neji, Tenten ve Kiba gönderildi. Böylece Hinata'yı kurtarmayı başardılar. Olaylardan sonra Sasuke ortalıktan kaybolmuştu. Onu Kurtarma görevi başlatıldı. Bu görevde Neji de vardı. Neji burada hem gücü hem de gözleri sayesinde ekibe yardım etmeye çalışıyordu. Sürekli bir açıklar arıyordu. Düşmanlarına nasıl saldırmaları gerektiğini, nasıl kaçmaları gerektiğini fark ediyordu. Neji burada hayatı boyunca yaptığı en zorlu savaşlardan birine girmişti. Kidomaru ile savaşıyordu. Kidomaru gerçekten güçlü bir rakipti. Bu savaş her ne kadar zor olsa da Neji rakibine ölümcül bir darbeyi indirmeyi başardı. Kidomaru ölürken kurtarma ekibi geldi, Sasuke'yi geri Konoha'ya götüremeyeceklerini söyledi. Bu savaşın ardından Neji sakatlıkları nedeniyle, yani aldığı darbeler nedeniyle kritik bir durumda kaldı. Ölüme çok yakındı. Konoha'ya geri getirildiği anda tedaviye başlandı. Anime'de Konoha ve Sunagakure, Naruto'nun ayrılmasından iki yıl sonra Team Guy'ın bir kez daha girdiği ortak bir Chunin sınavı düzenledi. Neji, Lee ve Tenten farklı odalarda oturtuldular ve yüz almaları istendi sınavdan. Başarıyla yaptıktan sonra onlara bonus bir soru verildi. Takımlarından bir tanesini diskalifiye edeceklerdi. Daha doğrusu takım üyelerinden bir tanesini. Team Guy herhangi bir üyeyi diskalifiye etmedi. Doğru cevap da buydu. Bir sonraki aşamaya geçtiler. İkinci testte İblis Çölü'ne ulaşmaları gerekiyordu üç gün içerisinde. Neji ve takım arkadaşları bunu başarıyla gerçekleştirdiler. Birkaç yıl önceki sınavda olduğu gibi aynı hedef verildi onlara. Başka bir takımdan parşömen almaları gerekiyordu. Ama bu savaş sırasında Team Guy ihtiyaç duydukları parşömeni elde edemediler ama bu önemli değildi. Sınavlar iptal edilmişti zaten. Katılımcılar, yani öğrencilerin hepsi köylerine geri gönderildi. Performansları hakkında rapor verildi. Terfileri de üstlerine bırakıldı. beşinci Hokage Team Guy'ın tamamını Chunin'e terfi ettirdi. Daha sonra Gaara'ya yaptığı yardımlardan dolayı, yani Kazekage'ye yaptığı yardımlarından dolayı Neji'yi Jonin'e terfi ettirdi.